Merhaba arkadaşlar, merakla beklenen kabine toplantısının tarihi erkene çekildi. Gözler kabine toplantısına çevrildi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. on dört Haziran Pazartesi günü yapılması planlanan kabine toplantısı NATO Liderler Zirvesi nedeniyle erkene çekilecek. on Haziran'da yapılacak toplantının en önemli gündem maddesi ise koronavirüsle mücadele olacak. Biliyorsunuz ki on dört Haziran Pazartesi günü kabine toplantısının yapılması bekleniyordu. Ancak NATO liderleri zirvesi nedeniyle bu toplantı erken bir tarihe çekilmesi planlanıyor ve on Haziran'da da yapılma ihtimalinin de yüksek olduğu konuşuluyor ve en önemli maddelerden biri koronavirüs, yani normalleşme adımları. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on dört Haziran Pazartesi günü yapılacak NATO Liderler Zirvesi'ne katılmak üzere Belçika'nın başkenti Brüksel'e gidecek arkadaşlar. İki haftada bir gerçekleştirilen kabine toplantısının tarihi de zirve dolayısıyla öne çekildi. Toplantının on Haziran Perşembe günü yapılması kararlaştırıldı. Yani on Haziran Perşembe günü bu toplantı yapılacak arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Tabii ki önümüzdeki günlerde toplantının gündemi veya toplantının günü değişebilir mi? Evet, ama şu anki alınan kararlara göre toplantı Perşembe günü yapılacak. Bunu belirtelim. Ana maddelerinden ana gündem maddesi koronavirüsle mücadele olacak ve kademeli normalleşmeye geçilmesinin ardından vaka sayılarının seyri ve aşılama sürecindeki son durum ve yerli aşı çalışmaları ele alınacak. Aynı şekilde normalleşme adımları da bunun yanında olacak. Pazar günleri yasak kalkacak mı? Diğer yasaklar kalkacak mı? Bununla alakalı bir açıklamada yapılması tabii ki bu toplantıda bekleniyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.